Selamlar, Sanal Gerçeklik kanalından oyunlarımıza devam ediyoruz ve karşımızda Job Simulator diyeceğim. Yani değişik bir oyun. Oyunlara bir bakalım. Nasıl bir oyun ben anlamadım ki yani. Denemeleri yaptım ama hiçbir şey anlamadım. Hadi bakalım. Hadi bunu da aradan çıkartalım, oynayalım hadi. Evet, Job Simulator'la karşınızdayız. İşe yaramaz değişik bir oyun. Anlamadım ben amaç ne? Uçan bilgisayarlar falan filan. Oyunumuza başlayalım.
There's never a dull day in the old cubicle farm.
Merhaba.
Hello, human. Welcome to an accurate simulation of Office Worker.
Hello. Görevleri yapacağız herhalde burada. Karşınızda Job Simulator. Çok ilginç. Görüntüsü çok güzel ama. Çok güzel de Steam'deki fiyatı 20 dolar. Çok yüksek. Bana çok yüksek geldi. 20 dolara ne oyunlar var? Ona göre.
Here comes Supervisor Bot. Better look busy.
Buyurun.
Hey, what the?
Hey, that almost hurt.
Arkadaşlar neredesiniz?
Hey, what the?
Hey, what the?
Come on! Hey, what the?
Hello.
Come on.
<laughs> Bu ne be?
Duh, why is it not
Come on.
Come on! Ooh, hoo-hoo.
Bu ne be? Yiyelim mi? Bir kusuyor. <laughs> Bak şimdi. Ben komşunun üstüne kusacağım şimdi. Kusacağım bak. 1, 2.
Hey, that almost hurt. Hey, what the? Hey, that almost hurt.
Evet. Bakalım ne yapıyoruz? Aldık. Devam edelim.
Good job, human. You're climbing the ranks. And here comes BossBot. Looks like he's got more work.
Hello, human. I am BossBot. I notice you've logged in, so I'm here to give you your first task of the day.
Gözlüklere bak. <laughs> Kendime taktım.
We need to bring some new bots on board, so look through your resumes and find two bots to hire.
Al. İlginç.
You heard them. Make sure you pick the best bots for the job.
Alo. Ha, dosyanın dolabın içinde diyor. Koyuyoruz. Görev yapıyoruz. Çok ilginç.
Ah, this is the happiest day of my life!
Tamam, yaptım.
Abi bilgisayarın fişleri takılı değil ki bunların. Bunu fişlerini takalım. Bunu açalım. Bunu da açalım. Bunu açalım. Buna koyalım. Böyle. Böyle. Aa, CD çıktı. Ya ne oluyor ya? Al. Tamam koydum. Vay. Para. Ne yapacağız ki burada ya? Heh. Al sana. Buraya da bir şey yapalım. Eksi oldu lan. Eksi bilmem nedeyiz. Sıfır. Burasını da sıfır yapalım. Kazancı milyonlar yapalım. Al. Ne oldu? Ha. Borsayı tavan yaptık. Yanıyoruz. Yanıyoruz.
Come on.
Yine mi sen? Nerede? Hamburger yok mu? Üstüne kusarım. Kusarım üstüne bak. Vallahi kusarım üstüne.
Hey, what the?
Üstüne kusarım.
Come on. Hey.
Üstüne kusarım. Yazıcıdan çıkartıyor resimlerimizi. <laughs> Ne güzel lan. Kafe kreması. Bunu ha, resim çıkartıyoruz buradan. Ha, ne güzel çıkmışız. Ha, kitap. O kitap nerede? Burada. Tamam al.
Wow, you cook those books like a professional.
Gourmet chef.
Devam devam hadi. Nerede komşu? O selam versenize lan.
Come on. Hey, what the?
Ne kalanı?
Hey, that almost hurt.
Üzerine kusarım. Yok mu şey? Alalım hadi. Al. Devam. Tak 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 tak.
It's time for lunch.
Aa.
At midday, humans would interact with primitive robots known as to obtain food.
Vending machines.
Hani para? Heh. Ver para. Heh. Bir numara.
Looks.
Delicious.
Enjoy your meal, human.
Aldım. Yedim valla.
Hey, coworker, can you get me?
Hadi bakayım. Sıradaki görev.
Abi nasıl bir oyun ya bu?
Hello, human.
Merhaba. Ama görüntüsü güzel ha.
I'm looking forward to your presentation today on all of the
10 numara görüntüsü var.
Business.
Come on.
that we did in the last week.
So BossBot wants you to do a presentation. You'll need to make some
Ateş!
Duh, my glasses!
slides.
Hey, what the?
Time to learn about an ancient human technique called Winging it.
Who threw this? Stand up. My glasses! Who did it?
Hey.
Try using this program in your computer.
Oh, a message.
Hey, that almost hurt.
Howdy, neighbor. Hey, what the?
Neyse. Bu kadarlık inceleme yeter ya. Bu anlamadım gitti yani. Değişik bir
Duh, why is it not 5 o'clock yet?
dediğim gibi değişik bir oyun arkadaşlar. Hah.
JobBot says get to work.
Come on!
Come on.
Ateş!
Duh, my glass.
Come on.
Ateş! Hiç.
Duh, oh, a message. Why is it not 5 o'clock yet?
Vay.
Duh, why is it not 5 o'clock? Oh, a message. Duh, why is it not 5 o'clock yet?
Hey, what the?
Hiç hoş geldiniz demiyorsunuz. Hiç merhaba arkadaş, hoş geldiniz. Memleket nere yok, bir şey yok, hiçbir şey dediğiniz yok. Ondan sonra bir şey fırlatınca da şikayet ediyorsunuz.
Hey, that almost hurt.
Evet arkadaşlar, oyunumuzu inceledik diyelim. İşte görevler yapılıyor. Buradan suratının beynini çıkartıyorsun. Beyninin fotokopisini çekiyorsun. Al. Al sana beyin. Beyine bak. Beyin. Beyin. Al sana beyin.
Hey, what the?
Tuttum attım beynime.
Come on.
Beyin bedava. Beyin bedava. Burada ne var başka? Uçak var. Herkes bir iş yapıyor. Fişleri çek. Bildiğimiz görev yapma bir şeyi yani. Oyunu. Oğlum bu yazıhaneyi mahvettik. Beynimi düşmüş. Beynim düşmüş. Bak şimdi. Komşuyu beyinle rahatsız edelim.
Hey, that was a pretty nice throw.
Evet arkadaşlar. Oyunumuz gördüğünüz gibi. Bir sonraki videoda bakalım başka ne oyunlar varmış. Bu oyunun fiyatı 20 dolar. Dünyanın parası yani. Uzun lafın kısası. Yani pek bir özelliği yok gibi geldi bana. Görüntüsü güzel ama çizgi film gibi. Bir sonraki oyunumuzda görüşmek üzere arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoma beklerim. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Saygılarla görüşürüz. Çat. Bir dakika, bir dakika. Bir beyin fotokopisi çekeyim. Beyin bedava. Tuttum attım. Basket.
Hey, that almost hurt.
Hoşça kalın.